Kavgalı, gürültülü, patlamalı, çatlamalı, manyak bir video bizi bekliyor. Şimdi köye doğru gidiyoruz. Arkadaşlar yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir video sizi bekliyor. Bize sürpriz videosu olacak. Köyde bir arkadaşımız var Nebi diye. Daha önce videolarımızda da bulundu birkaç videomuzda. Mesela soğuk suda kalma videosunda ilk çıkan kişiydi. Onun doğum günü. Ona bir doğum günü sürprizi yapacağız. Çatlamalı, patlamalı, kavgalı, gürültülü, mükemmel bir doğum günü planımız var. 3 kişiyiz. Vehbi, ben, Yasir. Nebi'ye de çok güzel bir doğum günü planımız var. İnşallah planı ortaya koyabiliriz. Bir tane de konfeti mi alsak ki?
O ne la? Patlayan şey ya.
Doğum günü kutlayan insanlar değiliz. Ha, bir iki kişininkinde bulundum kutlamada. Ev sahipliği yapmıştım. Aynur izliyorsa ona da buradan selamlar. Ama işte doğum günü kutlamıyoruz da. Bu da zaten doğum günü olmayacak. Doğum günü bahane, eğlence şahane olacak. Kavgalı, gürültülü, patlamalı, çatlamalı, manyak bir video bizi bekliyor. Bakalım planımdaki şeyi uygulayabilecek miyiz? İzleyelim, görelim. Çok güzel, çok eğlenceli bir video bizi bekliyor. Her şeyden önce benim bir şapka almam lazım. Hadi şapkalı gidelim. Şapka almaya geldik. Benim şapkalar gitti.
Reynman zalim ki.
Tamam, bu oldu mu? Çevir bakayım ekranı bana. Oldu bence. <clears throat> Hadi gidelim. Şimdi nereye gidiyoruz? Pasta almaya mı?
Kendileri.
Şeyler aldım geldim ben. Konfeti, maytap. Hepsini zaten Nebi'den alacağız parasını. Değil mi kanka? Böyle bir ömründe hayatında böyle bir daha doğum günü görmez, unutamaz, bari parasını ödesin.
Yani unutamaz yani.
Bedelini ödeyecek. Nerede burada pasta?
Pasta BİM'de var herhalde.
Burası BİM işte. Nebi'nin mekanında çıkartacağız. Tamam mı? Ya Nebi kaçarsa? Korkar kaçar çocuğu. Arkadaşlar vurmalı, kırmalı, patlamalı iki de torpil alalım. Bu değildi ama.
Aynısı olacak diye bir şey var.
Aynısı olacak diye bir şey yok da bu değildi ama.
Ona da sürpriz olacak, bize de video olacak. Kolay gelsin abi. Hadi de. Şimdi ben kavga kısmında biraz sıkıntılıyım ya. Acaba diyorum direkt Nebi'yle ben mi kavga etsem?
Aynen bence de.
Her gün isyan ediyorum derim.
Aynen.
Atarım bardağı yere. O kısımda biraz şüpheliyim ya. Ne yapsak ki?
Abi kalabalık.
Şimdi ikimiz kavga etsek kahvenin içinde veyahut da o ön tarafta. Ama Nebi oraya gelecek mi?
Aynen işte.
Nebi oraya gelecek mi? Gelir mi yani? Ben Nebi'yle sataşırım, kavga ederim. Sen Nebi'den yana olursun ya da işte Nebi'yi kışkırtırsın, ben sana patlarım. Nebi de olayın içine ister istemez dahil ederiz, anladın mı? Olayın içinde olacak o zaman. Öyle yapalım. Bir aksilik başladı mı arkası önü kesilmiyor arkadaşlar ya. Şehir içinde durduk. Dedik dörtlüyü yakalım ne olur ne olmaz. Ulan dörtlüyü yaktık. Dörtlü yanmıyor. Oynadık bir yandı bir ara. Yaptık dedik. Bir daha açsana dedim. Açılmıyor. Düğmeye basılmıyor.
Düğmeye basamıyor. Kırıldı.
Basamadık. Dörtlü yerinden söktük. Şeyine baktım ben, şipşağına. İçinde bir parça kırılmış. Gittik sanayiye. Aldık dörtlü şipşağını. Taktık. Bir basıyoruz bütün araba çalışıyor. Her şeyi çalışıyor. Dörtlü de çalışıyor. Dedim şunu sökelim. Belki yanlış takmışızdır dedim. Sökerken yeni aldığımızı da kırdım. Köşesinden böyle soktum. Asıldım. Neyle soktum? Arabanın kontağıyla. Arabanın anahtarıyla. Arabanın anahtarı da kırıldı. Yani şurada yarım saat, bir saat vaktimiz öldü. Araba kontağı, dörtlü şeyi, o bu şu derken hepsini hallettik. Yani bir aksilik tuttu mu arkası önü kesilmiyor ya. Şimdi köye doğru gidiyoruz. Bu kimin için Osman?
Abim doğum günü çocuğu için.
Çabuk geleceğim misin? Dayım çağırıyor.
Koş ver oğlum bir.
Koş der bak iyi.
Nebi. Geliver oğlum 5 dakika bir koş ver.
Ben de Osman için bir Osman diyorum. Nebi için bir doğum günü düşünüyordum da ailesi de yapıyormuş. Bu pasta pahalı. Benimki A101'den aldım ben. Bim'den mi A101'den mi ne?
Arkanda kamera var.
Geliyor. Geldi adam, geldi.
Daha gel.
Nebi,
İyi ki doğdun Nebi. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Nebi.
Şu pastayı kesiverin.
Gördün mü kamera niye taşıyormuşum? Ya. Şimdi Nebi'nin evde doğum günü kutladılar. Yarım yamalak. Kamerayı fark etti ilk önce. Orada doğum günü kutlamalar benim işime geldi. Kamerayı bunun için aldım dedim. Yoksa aklında bir şeyler kurguladıydı o. Ama olay orada bitmedi. Şimdi arkadaşları ayarladık. 5-6 kişi oldu. Pastayı emanet ettim. Yanında düşmanım var. <laughs> Şimdiden düşman olacağım. Pataküte bir şeyler çıkaracağız. İnşallah planladığım gibi olur. Aslında daha erken yapacaktık da ekip olarak ona karar veremedik. 2-3 farklı açıdan çekim yapabilirsek çekim yapmayı deneyeceğiz. Nasıl bir şey olacak çok merak ediyorum. Yavaş yavaş geçelim. Time biri nerede? Ben sordum işte dedim. Getir şu arkadaşı dedim.
Gel ya gel.
Kapalıyız oğlum.
Neredeyse amına yumruğu yiyeceğiz benden de.
İyi ki doğdun Nebi. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Nebi.
Vallahi ben de gerçek sanıyorum ya. Bu derece gerçek değil yani.
Nebi ne hissediyorsun? Konfeti suratına patlamış.
Oğlum hiçbir şey yok lan bunda. Hayvan gibi.
Bakayım bir bakayım.
Dudağı patlamış.
Yok oğlum hiçbir şey yok lan.
Bir şey olmaz lan.
Sağlam.
Önce de öyleydi lan o.
Lan o mutluluktan be bakmam bu şerefsiz. Dayı bu ya Allah.
Gel gel.
Sen suratına mı patladın?
Ben patlattım, bu da baktı o sırada. Bence güzel bir sürpriz oldu. Hem gözüne geldi.
Sence boş ver ne bir o.
Ha, doğru.
Unutulmaz bir anı oldu bence.
Nebi nasıl değil?
Oğlum senin müessesinde kavga ediyorlar, sen içeriye kaçıyorsun.
Lan bir de bunun yüzünden kavga ediyor.
Neler hissediyorsun Nebi?
Neler hissediyorsun?
Duygularını paylaş bizimle.
Hiç uyandı mı bir şeye? Ben zaten dedim ki uyanırsa uyansın. Kavgada imkanı yok yani şaka olacağını.
Aynen. Bu neresini yakıyor?
Nereye atacağım onu? Lan onu nereye atacağım?
Adamın doğum gününü kutladık, zerre umrunda değil burada.
Yok lan, kameranın vermiş olduğu heyecanla.
Ne heyecan oğlum ya. Suratım ölmese iyiydi.
Ha, hayatında kaç kere doğum gününü kutladılar.
Her sene kutlanır benim doğum günüm.
Her sene kutlanır da böyle iş kutlayan oldu mu? Karma karışık, bam, güm, kavga, gürültü.
Oğlum hadi hızlı ol. Adamlara bir bak, bir şey koymadı.
Tamam sen de kapat. Yemeğimizi yiyoruz. Kapanış zaten biz içeride yaptık.
Fatih de.
Hey! Kes ulan. Gel bir kapanış yapalım. Gel. Lan nasıl?
Elini çeksin de abarttığını görsünler ya. Çek.
Oğlum şuna bak. Bu dudağını dolgu yaptırmış. Bedavaya dolgu yap. Milyar, bundan milyonlarca. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kötü oldu bunun için.
Onu kim attı lan?
Bence suratına gelmeseydi her şey güzeldi. Ama unutamayacağım bir doğum günü oldu bence. Değil mi? Kavgalı, gürültülü, patırtılı.
Ya lan ne ya?
Arkadaş gözünü açamıyor. Videomuzun sonuna geldi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Git lan. Git lan.